Nasip olursa bugün yani yirmi sekiz Şubat Cuma günü akşamı ilk teravih namazımızı kılacağız. bir Mart Cumartesi günde ilk orucumuzu tutmuş olacağız. Bugün akşam inşallah teravih namazının akabinde sahurlara kalkacağız. Evlerimiz şenlenecek ve oruca ilk sahurumuzla beraber cumartesi günü itibariyle de orucumuzu tutmuş olacağız. Üç ayları Recep ve Şaban ayını elhamdülillah Erzincanlar olarak iyi değerlendirdik. Camilerimiz tıklım tıklımdı. İftarlar düzenlendi. Oruçlar tutuldu. Sabah namazı buluşmaları gerçekleşti. Biz Allah'ın izniyle Erzincanlar olarak Ramazan ayına manevi olarak hazırlandık. Bugün teravih, ilk teravih namazımızı gençlerimizle beraber, vatandaşlarımızla beraber Terzi Baba Camisi'nde beraber kılacağız. Terzi Baba Camimiz altı bin beş yüz yedi bin kişilik <clears throat> öyle tahmin ediyorum. Bugün Terzi Baba Camimiz e, tamamen e, dolacak. Hatta cemaatimiz dışarıda taşıyacaklar. E, Ramazan ayına il müftülüğü olarak e, bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Bütün camilerimize mukabele okunacak. Bütün camilerimize teravih namazı kılınacak. Altı camimizde Şemsettin Uçar, Kızılay, Boyacılar, Hafız Mehmet Aydın, Hamidiye ve Kavak Yolu Akşemsettin camimizde hatimle teravih namazı kılınacak altı camimizde. Ee, Hacı Muhammed Nair camimizde, Araştırma Hastanesi'nin karşısındaki olan camimizde de Enderun usulü teravih namazı kılınacak cumartesi ve pazar günleri. Namaz çıkışında da Hafız Mehmet Aydın Gençlik Merkezimize bizim tasavvuf müzik korumuz tarafından meşk e, yapılacak. Orada tasavvuf müziği söylenti, söyletisi olacak. Ezgiler söylenecek. E, bu Allah nasip ederse her cumartesi pazar bu şekilde olacak. İl müftülüğü olarak da e, çeşitli mahallelerde ve e, iftar sofraları kurmayı düşünüyoruz. Daha sonra iftar sofrası kuracağımız mahalleleri inşallah sizlerle sizlerle paylaşacağız. E, her camimize sohbet olacak. E, İl Müftülüğü yardımcısı arkadaşlarımız, uzmanlarımız, vaizlerimizle e, bütün camilerimize sohbet, e, teravih öncesi, öğle namazı öncesi ve iki namazı öncesi sohbetlerimiz olacak. E, bunu inşallah e, Ramazan boyunca devam da ettireceğiz. Alo yüz doksan fetva hattımız e, yirmi dört saat açık. Vatandaşlarımızın Ramazan ayıyla alakalı olan e, kafalarına takılan soruları cevaplayacak uzman arkadaşlarımız tarafından sorularına cevap verilecek. Aile rehber, Aile Dini ve Rehberlik Büromuz açık olacak. E, vatandaşlarımızın e, sorularına cevap vermek için müftülüğümüzde, müftülüğümüz bünyemizde açılmış olan Aile Rehber, Aile Dini Rehberlik Büromuz vatandaşlarımıza hizmet verecekler. E, beş yüz elli Kur'an kursu öğrencimiz var. Kur'an kursu öğrencilerimizle de çok canlı bir Ramazan ayı geçirmek istiyoruz. Bütün kurslarımıza her gün E, inşallah birer hatim çıkarılacak her gün. E, onu bu şehrin manevi havasına bir e, inşallah havasına bir güzellik katacak o. E, bizim bunun yanında e, bu zekat ayı ve e, fıtır fidye ayı olduğu için, fıtır sadakasının verildiği, zekatın verilmiş olduğu ay olduğundan dolayı vatandaşlarımızı özellikle fakir fukaraya, e, yani etrafta imkanı olmayan ailelere yardım etmesi konusunda biz buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Bu ay iyilik ayıdır, bu ay güzellik ayıdır, bu ay infak ayıdır. E, İyilik de e, bizim bu ülkemize, Anadolu'ya çok yakışıyor. Elhamdülillah Erzincan'ımız bu konuda hayırsever bir memlekettir. Kendi fakirini kollar, gözetler, kendi fakirine yardım eder. Kendi yediğini fakirlerine yedirir. Kendi sofrasında olanların aynısını kendi komşusunun, komşusunun sofrasında olmasını ister. E, bir hatırlatma adına e, etrafımızdaki fakir fukarayı da inşallah bu ayda gerekli özentiyi göstererek, gerekli araştırma yaparak sevindirmek e, bizim üzerimize bir mükellefiyettir. E, zenginlerimiz inşallah bu konuda gereken hassasiyeti gösterecektir. Ayrıca benim e, kıymetli Erzincanlara, can Erzincanlara şöyle bir ilim müftüsü olarak bir tavsiyem olacak. İftar sofralarımız israf sofrası olmasın. İftar sofralarımız iftar sofrası gibi olsun. Sadece zenginlerin ağırlandığı, fakirlerin ihmal edilmiş olduğu sofralardan olmayacağı gibi aynı anda gereksiz harcamaların ve savurganlığın yapılmış olduğu bir sofra da olmasın. Bazen zenginin israfı fakirin ihtiyacı kadar da oluyor. Ee, bu konuda da dikkat etmemiz gereken aylardandır. Çünkü israf haramdır. Oruç tutana da israf yapması yakışmaz. Ee, hayırlı bir iş yap, yani hayırlı bir amel işlerken yasaklamış olan bir fiili de hayatlarına koymamaları lazım. Ee, bir de Ramazan ayı sahur ayıdır. Yani sahuru Efendimiz o vakitte kalkmamızı, e, evladı iyalimizle o anı değerlendirmemizi, bir bardak su dahi olsa içmemizi Efendimiz tavsiye etmiş. Bizim e, diğer dinlerle olan farkımız, yani Yahudilerden orucumuzun alameti farikasından birisi de bizim sahurumuzdur. Bizler sahurumuzu inşallah e, tutalım, çoluk çocuğumuza kaldıralım. O anın bereketinden, o zamanın bereketinden de istifade etsinler. E, vatandaşlarımıza, Erzincan'ımıza ilim müftüsü olarak da şöyle bir uyarım ve tavsiyem olacak. E, bizim camilerimizde sünnete uygun bir teravih namazı kılınacak. Böyle hızlı, ondan sonra e, zamanla yarışır bir namaz arkadaşlarımız kıldırmayacaklar. E, Efendimizin hayatında olan namaz nasıl ise e, arkadaşlarımız da o konuda bizler gerekli uyarılarda bulunduk. Vatandaşlarımız onun için şu cami daha hızlı kıldırıyor, şu cami daha erken bitiriyor diye bir düşünceye kapılmasınlar. E, kendi evlerine yakın olan camilerinde cami namazlarını eda etsinler. En güzeli bu.
Ve bunu da bir uyarı olarak ben söyleyeyim. Yani Ramazan ayının o güzelliğine zede vermeme için Ramazan ayı eğlence ayı da değil. E, vatandaşlarımız teravih namazından namazın kıldıktan sonra e, en güzeli evlerinde Kur'an'la, e, ibadetle meşgul olmaları, ailelerle meşgul olmaları en güzel olanıdır. Çünkü sahura hazırlık yapmaları için de biraz istirahat etmeleri gerekecektir. <clears throat> E, bu kahvehanelerde e, vakit geçirmek Ramazan ayının o güzelliğine bence e, böyle bir zede verir gibi geliyor bana. E, kahvehanelerinde vakit geçirmektense Kur'an'la, sünnetle iştigal etmek en güzeli olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu vesileyle Erzincan'ımıza, ülkemize ve tüm İslam ülkelerine Allah-u Teala Ramazan ayımızı bereketli eylesin, hayırlı eylesin. Bu Ramazan ayı hürmetine işgal altında olan Gazze'yi Allah-u Teala azat eylesin. Müslümanları orada muzaffer eylesin. Doğu Türkistan'daki olan Çinlerin işgali altında, zulmü altında ezilen kardeşlerimizi Allah-u Teala bir an önce kurtarsın. Ramazan ayı ilimize hayırlı olsun, mübarek olsun diye temennide bulunuyorum. Siz kıymetli basın, güzel basın kardeşlerimize de ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.